Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere fellah köftesi, bir diğer adıyla sarımsaklı köfte yapmaya çalışacağım. Öncelikle hızlı bir şekilde kullandığım malzemeleri sayıp işleme başlıyorum. Kısırlık ince bulgur kullanacağız, un kullanacağız, domates salçası ve biber salçası, sarımsak, domates, kimyon, karabiber, pul biber, tuz ve bir yumurta kullanacağız. Öncelikle ince bulgurlarımı geniş bir kaba alıyorum. Bir su bardağı kullanıyorum. Bunun önden şişme işlemi için üstüne bir buçuk bardak kaynamış su ilave ediyorum. bire bir buçuk tam geliyor. Karıştırıyorum. Burada herhangi başka bir işlem uygulamadan üstünü streç filmle kapatıp şişmesi için bir yirmi yirmi beş dakika kadar süre veriyoruz. Evet arkadaşlar, bulgurlarımız şişti ve soğudu. Yaklaşık yirmi beş dakika geçmiş oldu. Açıyoruz. Soğumuş olması da önemli çünkü yumurta kıracağım içine. Yumurtanın içinde pişmemesi lazım. Böyle karıştırdıktan sonra bir yumurta kırıyorum. Neredeyse yarım un koyacağım. Unu kademeli kademeli koymayı tercih ediyorum. Ve bir yarım çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı tuz, bir yemek kaşığı domates salçası. Salçam tuzsuz olduğu için tuz koyuyorum. Eğer salçanızda tuz varsa bu noktada tuz koymanızı tavsiye etmem. Şimdi bunu bir güzel karıştırıyoruz. Önce kaşıkla, daha sonra elimle devam edeceğim. Evet, bu noktadan sonra elimle karıştırmaya devam ediyorum. Burada bağlayıcı olarak yumurta ve undan destek aldım. Bu ikiliyi değiştirebilirsiniz. Yumurta irmik yapabilirsiniz. Elimize yapışmayacak kıvama gelinceye kadar yoğuruyoruz. Bu ölçü üç dört kişilik bir ölçüdür. Yoğurduğumuz irmikle un ve yumurta karışımını kenarda bekletip bir düz tepsiye un serpiyoruz. Bunun belli bir ölçüsü yok. Bütün tepsi unla bulanıncaya kadar serpme işlemine devam ediyoruz. Bu yeterlidir. Bu şekilde böyle vurarak her tarafına un gelmesini sağlıyoruz tepsimizi. Şimdi yuvarlama işlemine geçiyoruz. Bir kaba da ılık bir su aldım. Elime yapıştıkça bundan yardım alacağım. Bir parça fındık büyüklüğünde aldığım karışımı parmağımı basıyorum. Bu şekilde bir oyuk oluşturuyorum. Bütün hepsinde bu işlemi uygulayacağım. Daha sonra bunu yapışmaması için un tepsisine koyuyorum.
Elimize yapışmaya başladığı noktada elimizi suyla ıslattığımızda tekrardan yapışma işlemi kalkıyor ortadan. Evet, bütün köftelerimizi bu şekilde parmağımızla basarak, şekil vererek yoğurduk ve şekillendirdik. Un serptiğimiz tepside bu şekilde sallayarak her tarafına un gelmesini sağlıyoruz ki haşlarken dağılmasınlar. Bir yandan da en büyük gözle tenceremize bol su ilave ediyorum. Haşlama suyumuzu buraya aldık. Kaynadıktan sonra bunları ilave edeceğiz. Bu noktada haşlama suyumuza dört beş damla limon sıkıyoruz. Sosunu yapmak için rondo kullanacağım. Çünkü küçük küçük doğramak, e, yani dişe gelmemesi gerekiyor. O yüzden pürüzsüz bir kıvam istiyorum. İki domatesimizi kabuklarını soyarak işleme başlıyorum. Dörde bölüyorum domatesimi ve rondomun içine atıyorum. Yumuşak domates seçmenizi tavsiye ederim. Daha hızlı bir şekilde sos kıvamına ulaşmak için. Evet, rondomu çalıştırıyorum. İki diş sarımsağım vardı. Onu da direkt buraya ilave ediyorum. Ya ezecektim ya da çok küçük doğramam gerekiyordu. Tenceremi alıyorum. Direkt karışımımızı ilave ediyoruz. Yarım çay bardağı zeytinyağı ilavesi yapıyorum. Öncelikle domates püresini birazcık sos kıvamına geldikten sonra salça ve baharat ilavelerini yapacağım. Baştan salçayı koymamız e, salçanın yanmasına ve acımasına sebep oluyor. Sona doğru eklemenizi tavsiye ederim. Evet, sarımsak kokusu çıkmaya başladı. Sarımsaklı köfte de denmesi e, sebebiyle yani sarımsak miktarı biraz bol oluyor sosunda. İki büyük diş, iri diş sarımsak kullandım ben. Eğer dişler küçükse siz üç ya da dört de kullanabilirsiniz. Suyumuz kaynadığında bunları ilave edeceğiz. Bu şekilde bir kevgirle işlem yapacağım. Evet, kaynamaya başlayan suyumuza köftelerimizi atıyoruz. on beş yirmi dakika kadar pişecek. Daha sonra pişen köftelerimizi direkt sosun içine ilave edip beş dakika kadar da sosla beraber pişireceğiz. Zaten bulgurlar şişip piştiği için aşırı bir pişirme işlemi yapmıyoruz. Bir yandan da unlarını birazcık serpiyorum böyle.
Evet, yirmi dakika kadar domates sosum piştikten sonra domates salçası ve biber salçası karışımını ilave ediyorum. Burada bir yemek kaşığı kadar domates, bir yemek kaşığı kadar da biber vardır. Dolu dolu bir yemek kaşığı toz tatlı biber, bir çay kaşığı kadar tuz, bir çay kaşığı kadar pul biber, acı pul biber ve yine bir çay kaşığı kadar çekilmiş karabiber. Çok az açmak için sıcak su ilavesi yapıyorum. Evet, bu arada yaklaşık bir on on iki dakika oldu köftelerimizin suda kalma süresi. üç dört dakika sonra almamız yeterlidir. Gördüğünüz üzere. Evet, sosumuzun kıvamı artık tamamdır. Bu da on beş dakika sonunda tamamen olmuştur. beş dakika kadar da sosun içinde pişmeye devam edecektir. Direkt buradan sos tenceremize alıyoruz. Evet, tamamen bitti. Altını en kısıkta açıp bir beş dakika kadar da sosla beraber pişirmeye devam ediyoruz. Evet, beş dakikanın sonunda sosla köfteler birbirini tamamen çekmiş oluyor. Bu şekilde. Artık servise hazırdır. Altını kapatıyoruz. Bu şekilde servis tabağımıza alıyoruz. Evet, fellah köftemizin bir diğer önemli noktası da bol maydanozla servis edilmesidir. Ben neredeyse çeyrek bağ maydanozu ince ince kıyıyorum. Bu şekilde üstüne bolca döküyoruz. Evet arkadaşlar, fellah köftemiz hazırdır. Üstüne bol bir şekilde maydanoz dökerek servis edebilirsiniz. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun.